Dostlarım merhaba. Büyük ağabeyimin kanserden vefat ettiğini daha önce söylemiştim. Kalbi de rahatsızdı ancak vefat nedeni yetmiş dört yaşında pankreas kanseri oldu. Uzun bir yaz tatilinin arkasından kendisini gördüğümde biraz zayıflamış olduğunu fark ettim. Bir şikayeti olup olmadığını sorduğumda gayet iyi olduğunu, bütün yaz neredeyse her gün yüzdüğünü söyledi. Yarın gel bir check-up yapalım dedim. Karın bölgesi ultrasonografisinde pankreasında bir kitle olduğunu gördük. yirmi dokuz gün sonra vefat etti. Ağabeyimin bu kadar çabuk vefat etmesinin nedeni tıp tepmesiydi. Bu terimi seviyorum. Tıp tepmesi biz doktorların ve ilaçların tedavi metotlarının hastaya verdiği zarar anlamına geliyor. Ağabeyim kemoterapi almasaydı eminim birkaç ay daha uzun yaşardı. Kemoterapi alınmasın anlamında söylemiyorum. Bazı ilaç kombinasyonları faydadan çok zarar verebilir demek istiyorum. Birkaç yıl önce yüksek tansiyon sorunu nedeniyle takip ettiğim bir hastam ziyaretime geldi. Kapıdan girerken hocam yıllardır kilo ver kilo ver diyordunuz, işte verdim dedi. Baktım bayağı zayıflamış. Bu başarıyı neye borçlusunuz, diyetisyene falan mı gittiniz diye sordum. Yok dedi. Dikkat ettim, az yedim, zayıfladım.
Bu sefer başardım.
on yıldır bir kilo veremeyen hastamın bu sürpriz başarısı beni şüphelendirdi. Birkaç tetkik yaptım ve onun da pankreasında tümör olduğu ortaya çıktı. Pankreas kanseri çok sık görülmez. Buna karşılık iki bin yirmi dört yılı itibariyle tedavisi en zor kanserdir. Bir yakınını pankreas kanserinden kaybetmiş olanlar genetik yatkınlıkları olup olmadığını merak ederler. Ailenizde pankreas kanseri yoksa riskiniz yüzde birdir. Oldukça düşük bir oran. Benim gibi kardeşi, anne veya babası pankreas kanseri olanların riski iki misli daha fazladır. Dostlarım, pankreas kanseri maalesef erken dönemde ciddi bir belirti vermeyen sinsi bir kanser türüdür. Hastalık ilerledikten sonra idrar renginde koyulaşma olur, büyük abdest beyaz renk alır, sebepsiz kaşıntılar ve sarılık ortaya çıkar. Bu saydığım belirtiler ortaya çıktığında hastalık genellikle çok ilerlemiş, başka organlara metastaz yapmıştır. Diğer kanserlerde olduğu gibi önemli olan pankreas kanserini yayılmadan, başka organlara atlamadan yakalamaktır. Bu yüzden bugün pankreas kanserinin ilk ortaya çıkan belirtilerinden bahsedeceğim. Pankreas kanserinin en erken bulgularından biri dostlarım, hastamda olduğu gibi kilo kaybıdır. Tümör dokusundan yayılan proinflamatuar sitokinler beyinde hipotalamusu etkileyerek iştahsızlık yapar, hastayı zayıflatırlar.
İnsanın aklına neden kanserli hastaların iştahı azalıyor, neden zayıflıyorlar sorusu geliyor. Açlığın dostlarım kanserin ilerlemesini engelleyici, kemoterapiye yardımcı olan bir etkisi olduğu gösterilmiştir. Bilim insanları vücudun iştahı azaltarak kanser hücrelerinin beslenmesini engellemeye çalıştığı ihtimali üzerinde duruyorlar. İştah dostlarım, öneminin farkında olmadığımız en büyük nimetlerden biridir. Bana yüz kilo altın mı yoksa iştah mı, hangisini istersiniz diye sorarsanız çoğunuz gibi benim de cevabım iştah olacaktır. Tabii ki herkesin iştahı aynı olmaz. Bazı insanlar doğduklarından bu yana çok iştahlı değildirler. Hep az yerler, hep zayıftırlar. Sorun yok. Eskiden iyi kötü iştahlı biri iken iştah kaybolursa ama ruhsal, ama bir enfeksiyona bağlı, ama organsal mutlaka bir sorun var anlamına gelir. Bazen hasta geliyor, hocam zayıflıyorum bir sorun mu var diye soruyor. Bir önceki kilosuna bakıyorum, altı ayda topu topu iki kilogram vermiş. Endişelenmeye gerek yok diyorum. bir iki kilo oynama dostlarım her zaman olabilir. Hocam kilo kaybı ne kadar olursa ciddiye alalım diye soracak olursanız, zayıflamak istemeden bir ayda iki kilodan, üç ayda dört buçuk kilodan fazla zayıflarsanız bir doktora danışın derim. Bazı insanların kilosu genetik yapıları gereği fazla değişmez. Bazı insanlar tam aksine çok kolay kilo alıp verirler. Ben de o kilo alan grupta olduğum için her sabah tartılmayı bir alışkanlık haline getirdim. Size de tavsiye ederim. Sabah kalkınca doğru lavaboya gidin, sonra teraziye çıkın. Kilonuzu bilmeniz hem gereksiz kilo almayı engeller hem de aynı zamanda alarm vazifesi görür. Şüphesiz zayıflamak mutlaka kanser var anlamına gelmez. Depresyon başta olmak üzere tiroid bezi hastalıkları, bazı enfeksiyonlar da kilo kaybına neden olabilir. Ancak yaşı elliden büyük bir hasta zayıflıyorum diyorsa öncelikle kanseri ekarte etmek gerekir. İştahsızlık ve zayıflamanın ön planda olduğu üç kanser türünü sayacak olursak pankreas ve mide kanseri başta gelir. Üçüncü sırada yemek borusu kanseri vardır. Pankreas kanserinin bir diğer erken belirtisi dostlarım karın ve sırt ağrısıdır. Öyle hastayı bağırtan şiddetli ağrılar olmaz. Hastalar mide bölgesi diye tanımlayabileceğimiz yerde şöyle üst karın kısmında devamlı bir ağrıdan şikayet ederler. Ağrı ayakta dururken veya öne eğildiğinde azalır, sırt üstü yatar pozisyona geçince artar. Çoğu hasta ilk haftalarda ağrının bağırsak spazmına veya gastrite bağlı olduğunu düşünerek önemsemez. Bakın bu tabloda pankreas kanserinin yaşa göre dağılımını görüyorsunuz. En tehlikeli yıllar altmış beş yetmiş beş yaşları arasıdır. elli beş yaşından büyüklerin üst karın bölgesinde yemek sonrası, özellikle yağlı yemeklerden sonra artan ağrılar olması halinde doktora başvurması doğru olur.
Ağrı geceleri uykudan uyandırıyorsa ve sırta yayılıyorsa daha da önemlidir. Pankreas kanserinin bir diğer erken belirtisi hastanın kan şekerindeki ani yükselmedir. Hocam elli yaşından sonra çoğu insanın şekeri yükseliyor, nasıl ayırt edeceğiz diye soracaksınız. Dostlarım, şeker hastalığı geliyorum der. Kan şekeri ve hemoglobin A bir C üç aylık şeker değeri aylar içinde yavaş yavaş yükselir. Şeker seviyesi durduk yere ani bir yükselme yaptıysa, birlikte iştahsızlık ve zayıflama varsa birkaç basit tetkikle pankreas kanserini ekarte etmek doğru olur. Pankreas kanserinin erken bulgularından biri de dışkı şeklindeki ve muhtevasındaki değişikliktir. Yağı ve proteini parçalayan pankreas enzimlerinin eksikliğine bağlı olarak yağlı, cıvık, kötü kokulu bir dışkılama söz konusudur. Pankreas bezi hasta çok gazlı değilse batın ultrasonografisinde çok net görülür. Kan sayımı, bilirubin seviyesi, C E A ve C A on dokuz değerlerine bakılması teşhiste yardımcı olur. Gerekirse pankreas bezinin tomografisi veya M R tetkiki yapılır. Bu güzel pazar günü böyle tatsız bir hastalıktan bahsederek içinizi kararttıysam beni bağışlayın. Haftaya pankreas kanseri riskimizi azaltmak için ne yapmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz sorusuna cevap vermeye çalışacağım. Hadi bakalım, dışarıda mavi gökyüzü, güneş ve sizi bekleyen güzel bir gün var. Denize mi girersiniz, yürüyüş mü yaparsınız, yoksa parkta gidip bankta oturur kuş seslerini mi dinlersiniz bilmem. Yeter ki televizyonun karşısında tembel tembel oturmayın. Bir yeriniz ağrımıyorsa, şöyle rahat nefes alıp veriyorsanız sizden iyisi yok. Küçük şeyleri dert etmeyin, sağlığınızın kıymetini bilin.